İlim 7 1-6-2024. Yaktık, yıktık. Hakka varıp tahtında tekliği kodladık. Hakkı hakiki kelamla kayda aldık. Çayı demli, yolu kutlu olanlarlayız şu anda. Huzur bulduk sizinle. Huzur bulduk. Hora kapılarının şavkıyla burada bu güç dürümlerinde, kürsi kapılarda eser meydana getireceğiz bugün. Bu eser ıslah kayıtlarıyla kodlanmış mesut dünyalıların eseri olacak. Çorba pişireceğiz bir tek olarak. Haç dönemlerini kelamla dinleyenlere kerim kayıtlarla kodlamalar yapılacak burada. Vakti geldi ve dil, ilim, hak kelam oldu. Biz iscan kapısından girdik. İşimizi yapmaya geldik. Hasat tam dediler. Hakka varıp hakiki kelam olup bütüne hizmet etmek üzere buradayız. Çalı çırpı değiliz. Maya tuttuğundan buradayız. Hocamız, zeytin kapılarından geçtik. İşimiz mutluluk. Masamızda mukaddime var. Mukaddes ilim olan kitabımız var. Ve biz çamuru yoğurmayan bu meclisleyiz. Eşya dedikleri şavk, hak kapıda kerim kayıt, masa ilim ve ikmal tamamlayanlarlayız burada. Haç dönemi dediler, haç olup hak olalım diye geçtik. Hac ilmiyle hacı olmaya indik. Hakkın kapısındayız, sizinleyiz ve biz size hac için geldik. Yavrularımız, şavk burası, şahlanış burada. Işık kapılarını açtık, cem olup kelamla kaynağa vardık ve size ıslah olmaya indik. Hora kayıtlarından öte bir kayıtla mutlak kapılardan geçtik. Kantara koymayın dediler, kantar olmayın dediler, hırslanmayın, kinlenmeyin, kirlenmeyin dediler. İyi ki geçtik, iyi ki geldik, sizinleyiz. Anca dünya Kur'an'ı burada okunur.
Anca kelam kapıları buraya kodlanır. Ve biz burada Muhammed Kur'an'ının öksüz bırakmadığı o yavrularını kodlayacağız. Hepimiz hepiniziz ve bütün ilim kayıtlarıyla tüm zamanları kodlayacağız ve İmparatorluğun ilmiyle insanlaşanları kodlayacağız burada. Arada bir dünyaya inip dünyayı izleriz diye düşünürken biz artık buranın hak kalemi olacağız. Heyetlerin hepsi bir suyu olmaya geçip geliyorlar buraya. Bizler burada muhammi kapıların her birinin kök kayıtlarından öteye vararak Seyfullah kapılarına varacağız ve ışık kapılarından geçeceğiz. Açı daraldı diyoruz ki ana kelam etsin. Değerliler, hepinizi kucaklıyorum. Bugün buraya gelişiniz bizi mutlandırdı. Sura üfüren her kim varsa müsih kapıları kodlayarak buraya iner ve bizimle olur. Biz içi dışı bir olanları buraya çekeriz. Ama ikmal tamamlayabilenleri mutlak kullukla kodlayarak buraya alırız. Tahtında tek olanları kelam yapar, kerim kayıtlarla mutlak kılarız. Işık kapılarından geçerek bütüne hizmet için buraya varanlar masaya kelam olup geçerler, gerçek kayıtlarla kodlanırlar ve muhammi kapıların hepsinden üstün kapılara kodlanmış olarak kaynak olurlar. Dünya dışı varlıkların buraya inmeleri mutluluktur. Sizler dünya ötelerinden geldiniz biliyorum. Ama sizin ilminizden öte ilimle dinlenebilmemiz sizi Kur'an yapmaz. Çünkü sizin kendi yüreğinizdekileri dinlemeniz gerekir. Bunu yapabilecek gücünüz olduğuna eminim. Kanat kırmadan, kelam olarak mutlak kulluğu kodlayarak ve bütüne hizmet ederek bana beni değil, kendinize kendinizi kodlayacaksınız. Bu kesindir. Dar boğazdan geçiyor tüm zamanlar. Ama sır olan ilim kelam ve biz o kelamı kodlayarak buraya bütün hilal-i halik olan ilmini dinleteceğiz. Dünyanın ötelerindeki dünyalarda çok huzur bulur, çok huzurla kodlamalar yaparız diyorlar çokları bu dünyadakilerin. Ama biliyoruz ki o dünyalarda da kodlanmış kayıtlarda ilmin kelam olamadığı ve tahditlerin kontrolü olarak kodlandığı zaman kapıları var. İşte o kapıları da sizinle açacağız bugün. Hucca kapıları diye kapıları bilirsiniz. O kapılardan görevi kodlayarak geçenler var. Şikayet etmiyoruz ama tohum olabilmeniz için kendinizi kendi yolunuzda kelamla dinlemeniz gerekir. İnsan sıkıntıyı aştığı zaman kendini dinletebilir ama kendini dinleyebilmesi için kendi yoğunluğunda kodlanması da gerekir.
40 kapının biri olduğunuzu söyleyecekseniz size şunu söylemek isterim ki insan tektir ve o teklik bütün ilmidir. Hepimiz o teklikle bütüne hizmet ediyoruz burada. Kur'an dediğiniz kelam hepimizin ilmi ve biz o ilmin hak kayıtlarını toprağa tohum diye çekiyoruz. Dünyanın Seyfullah kapılarından geçebildiğiniz ve hakikiyeti hak olup dinleyebildiğiniz için bugün burada sizi dinlettik. Ama daha üstün bir çalışmaya daimi kapı açmanız gerekir. Bu kapıyı açabileceğinize de eminim. Masaya kodlanmış olmanız, kendi yolunuzu bulmanıza, hak kapıya hak olup varmanıza mani olmaz ama kanat kırmadan burada olmanızı dilerim. Elim Allah eli diyorsan, yağmurum kelam diyorsan, şavkımda levhi kapılar var diyorsan, uzun zamandır dünyayı kodladığındandır. Sen ve seninle olan herkes bugün burada. Muhammi kapıların tümünün ürkütmediğiniz o yoğunluklarındaki kelam olarak ışık kapılarından geçebilmenizden itibaren saklı tutulanlar oldunuz. Öz görevinizi hak ettiniz ve hak olarak kayıtladınız. Şimdi benim elimi tutmanız, kendi elinizi kodlamanız anlamına gelecek. Ama sizin kendinizi kelamla dinlemeniz şart. Mey içtim diyor birisi oradan. <clears throat> Mey içtiğine eminim ama içtiğim mey kelam, yaşamın ilmi ve bütünün hür olan sessiz sahasıysa eğer, o mey masada oturanların hepsinin içkisi olacak. Ama sen o meyi kati kelamla, kutsal şavkla ve hırsı aşıp yolu bulup mutlu olarak içmelisin. Maya tuttu canlarım. Şimdi hepinizi kucaklıyorum ve bütüne hizmet için burada olmanız özellikle önemlidir. Dünya dışı tüm zamanların kelamı olabilenlerin sura üfürebilmeleri de mutluluk olacak. İkmali tamamlayabildiğiniz için şikayetim yok sizden ama dert değilsiniz dünya ilmiyle kodlanmış olanlara. Sizden beklentim kantara koymayın, tartmayın kimseyi. Eğer siz insanlığı tartmaya geldinizse çakı çakar ve yolunuz kodlardan çıkar. İş bu.